Selamlar arkadaşlar. Bu video biraz uzun olduğu için, şeyde yer kalmadığı için arkadaşlar, ee, bu şeyin, bu telefon hafızası biraz az. Zaten bilmiyorum, ikide bir kapanıyor. İşte bu köfteleri yaptım. O video biraz uzun oldu arkadaşlar. Şimdi kıymalı, bulgurlu, böyle yoğurtlu şeylerimizi yaptık arkadaşlar. Köftelerimizi. Az önce şey yaptım, baş kaynamaya başladı. Zaten önceden kaynamıştı arkadaşlar. Böyle bir kaşık tereyağımız arkadaşlar. Biraz da sıvı yağ, nanemizi koyduk. Arkadaşlar ben sadece nane değil, pul biber de koyuyorum. Hem şeye bıraktım, hem de bu şey yağına koyuyoruz. Böyle. Şu yarım kilodan fazla yoğurdumuz işte, bir yarım kilo. Ee, bir tane yumurta koyduk işte. Bir kaşık un arkadaşlar. Böyle. Tuzunu da unutmadım. Tuzunu da en son koyuyoruz. Çünkü tuzunu en son koymazsak arkadaşlar, e, yoğurdumuz şey olabilir. Kesilebilir yani. Böyle. Göz kararı. Az olsun çok olmasın yani arkadaşlar. Böyle. Böyle tereyağımız, nanemiz arkadaşlar. Kapatayım altını. Böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Yani güzel oluyor. Ben üç yüz elli dört yüz gram kıymamız vardı. Çok seven, çok isteyen yarım kilo da şey yapabilir. Daha güzel oluyor. Arkadaşlar daha lezzetli oluyor mesela. Böyle. Bak. Hiç bozulmadı. Görüyor musunuz? Arkadaşlar. Böyle. Çok yüksek ateş olmasın. Tereyağımız, e, nanemiz, kurutmuş olduğum nanemiz. Benim nanelerim mesela kök, kök, kökü olanı değil yani köklü yapmayın. Çünkü Kökleri kaynasa bile sert kalıyor arkadaşlar nanelerin. E, köklerini ayrı çay için yapın, kurutun isterseniz, istiyorsanız. Sadece yaprak. Sadece yapraklarını şey yapın. Geçen yaz ben size şey yaparken gösterdim. Böyle köftelerimiz çok harika oldu arkadaşlar. Kaynasın böyle bir beş on dakika. Evet arkadaşlar. Bir tadına bakalım, tuzuna. Çünkü şeyine de tuz koyduğum için fazla tuz olmaz. Evet. Tuzu tam olmuş. Hatta biraz eksiktir. Fazla tuz olmasın. Fazla tuz yemeklere bıraktığımız zaman e, yemeklerin tadı kaçıyor. Bilen biliyor arkadaşlar. Çok böyle aşırı tuz koyduğun zaman o zaman sadece tuz koku, şey, tadı alıyoruz. Ve o yemeğin tadı kaçıyor. Tat almıyoruz yani o yemeklerde. Bunu da söyleyeyim. Sadece tuzdan şey yapıyorsunuz. Yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle çok harika oldular. Bak hiç dağılma, hiçbir şey yok. Yani mesela kıymasıyla bulgurunu şey yaptık ya, yuvalama yaptığım zaman şey yapmadım. E, yumurta koymadım. İsteyen bir yumurta da koyabilir yani. Bir zararı yok. Hatta daha güzel oluyor ama ben koymuyorum. Sadece yoğurduna koyuyorum. Hani o da yoğurt kesilmesin diye bunu bırakıyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir büyük bir diş sarımsak. Çok istiyorsanız çok şey yapın. Zaten tuzu eksikti. Biraz daha tuz oldu. Tam olacak. Şimdi bunu şey yapıyoruz. İnşallah telefonumuz düşmez. Bismillah. Evet arkadaşlar, böyle isteyen e, yağı hani kavurduk ya. Aslında ben unuttum. Yağ koysak biraz az bir şey böyle iki dakika, bir dakika şey olsa daha güzel olur bak. Şimdi tadı, kokusu böyle dövüldüğü zaman sarımsak çok güzel oluyor. Tadını kaybetmiyor. Bunların yani bunlar şey önemli noktalardır arkadaşlar. Benim gibi.
Evet arkadaşlar, bak. Hiçbir dağılma, hiçbir şey olmadı. Ee, bu arada bunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu video iki tane olacak. Bir tane yaptım. Ee, yapılışını bir şey yaptım. Onu göstereceğim arkadaşlar. Bir de işte telefon kapandı ya. Böyle sarımsaklarımızı da koyuyoruz arkadaşlar. Böyle. Evet. Bu şey, bu şey değil yani. Bu normal, e, bilmiyorum. Krom gibi bir şeydir yani. Demir değil, şey değil. Bakır değil yani. Çok güzel bir şeydir. Sanırsam bu şey küçük marketlerde satılıyor bunlar. Güzeldir yani arkadaşlar. Pratiktir mesela cevizimizi şey kırmak için, şey yapmak için. Yani güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle arkadaşlar bakın. Çok güzel oldu. Hiç dağılma olmadı. Mis mis enfes oldu. Tereyağı da girince çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle. Çoktan da böyle size servis yapmamıştım arkadaşlar. Bugün yapayım. Yani gördünüz ne kadar yağ koydum arkadaşlar. Tabii hani çok böyle hani çok böyle biraz daha illaki şey üstünde görün, görünsün iste, istiyorsanız mesela yağ illaki çok görmek istiyorsanız arkadaşlar şey yapabilirsiniz yani. Çok oldu yani. Böyle evet arkadaşlar. Sıcak olmasa sizin yerinize bir tane bakardım. Rengi daha güzeldir. Böyle şeyde böyle görünüyor arkadaşlar. Böyle. Bu tabak yani bunun şey değil. Bunların çukur tabakları yok. Yoksa ben ondan servis yapardım. Evet arkadaşlar.
Bugün de böyle lezzetli bir köftemiz oldu. Yoğurtlu, kıymalı. Böyle yapan herkese afiyet olsun arkadaşlar. Buyurun gelin beraber yiyelim. Dediğim gibi diğer yapılış videoda da konuştum. Osmaneli Yasemin'in YouTube kanalı var. Onun da Ergülce, onun da YouTube kanalı var. Çok değerli arkadaşlarımdır. Ümit Bozdemir var. Onun YouTube kanalı yok. İşte o onun, bu isimle geliyor ama ismi Nevin'dir. Nevin Hanım. O da çok değerli arkadaşım. Pelin Yıldıztepe, o da çok değerli. Onun da kanalı yok. YouTube kanalları yok yani. Arkadaşlar. Başka? Hazan Yelifan. O da ilk defa geldi benim canıma. Sağ olsun, Allah razı olsun. Onun da YouTube kanalı var arkadaşlar. Ee, Fatih Ankara var. Onda YouTube kanalı var arkadaşlar. Yani benim takipçilerim varsa ona da, onlara da gidiyor. Onların da çok güzel paylaşımları oluyor arkadaşlar. Anne T V var. Mesela onda YouTube kanalı var. Anne T V. O da çok güzel paylaşımlar yapıyor. Fatma Hanım'ın unuttum ya. O da gelmişti. Geliyor mesela. O, o da arkadaşımdır. Onda YouTube kanalı var arkadaşlar. E, Zeliş'im de onda YouTube kanalı yemekler yapıyor. Güzel paylaşımlar oluyor. Ee, Günün Sefası, Sefoş'um, onun da YouTube kanalı var. Yani o da çok güzel şeyler yapıyor mesela. O da çok değerli bir kardeşimiz, arkadaşımız. Arkadaşlar şu an, şu anda isimlerini şey hatırlayamadığım kişiler var. Kusura bakmayın. Hepiniz çok değerlisiniz. Evet, değerli takipçiler. Bu yani isimlerini söylediğim arkadaşlarımızın da YouTube kanalları var. Onlara da gidebilirsiniz. Ben onları çok seviyorum. Teşekkür ediyorum onlara buradan tekrardan. Diğer e, şu yemeğin yapılışında da isimlerini söyledim. Hepsini çok seviyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu vlog da fazla uzamadan, kendiliğinde kapanmadan buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Yani bu doyurucu yemektir, bu ana yemektir. Çok güzeldir arkadaşlar. Çok besleyicidir arkadaşlar. Yani ben mesela biz böyle biraz daha büyük, hani isteyen biraz daha küçük yapabilir. Güzeldir yani, sonuçta yeniyor yani. Bugün biraz daha büyük yaptık köftelerimizi. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bu dinledikçe biraz daha yani güzel oluyor. Kıvamını alıyor. Evet arkadaşlar, yapan yer herkese afiyet olsun. Hepinize ellerine sağlık. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Allah bin kere razı olsun hepinizden arkadaşlar.
İyi günler, hoşça kalın.